Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü olan OECD hakkında birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Buyurun başlayalım. OECD.org'dan almış olduğum, resmi sitesinden almış olduğum Biz Kimiz adlı yazıdan alıntıyla başlamak istiyorum. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü OECD, daha iyi yaşamlar için daha iyi politikalar oluşturmak için çalışan uluslararası bir kuruluştur. OECD'nin hedefi herkes için refah, eşitlik, fırsat ve refahı artıran politikalar oluşturmaktır. Yarının dünyasını daha iyi hazırlamak için yaklaşık 60 yıllık deneyim ve anlayıştan yararlanıyoruz. OECD kendini böyle tanımlıyor. Evet arkadaşlar, OECD 14 Aralık 1960 tarihinde imzalanan Paris Sözleşmesi'ne dayanılarak 1961'de kurulmuştur ve savaş sıkıntıları içindeki Avrupa'nın Marshall Planı çerçevesinde yeniden yapılandırılması amacıyla 1948 yılında kurulan Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün doğrudan mirasçısıdır. Yani şöyle ki arkadaşlar, Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün devamı niteliğini taşıyor diyebiliriz OECD hakkında. Üyelerinin büyük bir bölümü AB ve EUT üyeleridir. Çoğunluğu da gözlemci üyelerdir. OECD ülkeleri sanayileşmiş ve gelişmekte olan ülkelerden oluşmaktadır. Gelişmekte olan ülkeler mesela bizim Türkiye'miz de bu örgüte üyedir. Örgüte halen 36 aktif ülke üye bulunmaktadır. OECD'nin amacı. Örgütün tüzüğe bağlanmış amaçları şunlardır. Finansal istikrarın eş zamanlı olarak korunduğu üye ülkelerde ve hem de özellikle gelişmekte olan ülkelerde halkın yaşam standartlarının iyileştirilmesi. Evet, altını çizerek söylüyorum. Halkın yaşam standartlarının iyileştirilmesi, sürekli ve dengeli ekonomik gelişim sağlayan politikaya destek ve yardım, işsizliğin ortadan kaldırılması, ekonomik geliştirme politikasının uyandırılması ve sosyoekonomik eşgüdümlü gelişmenin desteklenmesi. Uluslararası yükümlülüklere uygun olarak çok taraflı ve ülkeler arasında ayrım gözetmeyen dünya ticaretinin geliştirilmesine destek verilmesi. Örgütün amaçları bunlardır arkadaşlar. OECD'ye üye veya bu örgüte üyelik talebinde bulunan ülkeler, sosyopolitik ve ekonomik yaşamda aşağıda belirtilen 3 ilkeyi vazgeçilmez değerler olarak benimsemişlerdir. Nedir bu 3 ülke? Demokrasi, ikincisi insan hakları ve üçüncüsü yurttaş özgürlüğüne bağlılık. Bu ülkeler aynı zamanda yukarıda belirtilen amaçların gerçekleştirilmesine de hizmet ederler. OECD bir taraftan bu ülkelerin üye ülkelerde güçlendirilmesine katkı sağlarken diğer taraftan da örgüte üye olmayan ülkelerde ilkelerin tanıtımını yapmaktadır.
Evet arkadaşlar, üye ülkeler. OECD'nin 2018 yılı itibariyle 36 üye ülkesi bulunmaktadır. Ayrıca Avrupa Komisyonu da OECD'ye katılım gösterir. Dağılmış olan Yugoslavya örgüt faaliyetlerine özel bir statüde iştirak etmekteydi. 1992 yılında dağılmasıyla örgütün ile ilişkisi sona erdi. Evet arkadaşlar, OECD'nin bir verisini görmekteyiz. Ülkemiz 20 yılının ilk çeyreğinde Avrupa Birliği, G20 ve OECD ülkeler arasında en fazla büyüme sağlayan birinci ülke konumunda. Evet, gördüğünüz gibi sağ tarafta, tablonun sağ tarafında Türkiye birinci sırada, Litvanya ve Macaristan onları takip ediyor. Ülkemiz OECD'ye üye ülkeler arasında birinci sırada büyüme, birinci çeyrek büyüme oranları açısından. Evet arkadaşlar, üye ülkelerden ikiye ayrılıyor. Kurucu üyeler ve sonradan katılanlar olmak üzere. Kurucu üyeler başlıca ABD, Almanya, Hollanda, Türkiye'de bulunmakta kurucu üyeler arasında. Sonradan katılanlar ise Japonya, Finlandiya, İsrail, Letonya ve Litvanya gibi ülkeler bulunmakta. Biraz bekliyorum ülkeleri görmeniz açısından. En son katılımda görülmüş üzere Litvanya 2018 yılında yapmış. En son katılım 2018 yılında Litvanya tarafından gerçekleştirilmiş. Evet, bu da dünya haritası üzerindeki kurucu üyeler ve diğer üye ülkeler ayıran tablomuz. Üye ülkelerin yerlerini görmeniz açısından biraz bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de OECD'nin görevine bakacağız. OECD'nin görevi nedir? İstatistiksel, ekonomik ve sosyal veriler sağlamak, ekonomik gelişmeleri analiz etmek ve öngörülerde bulunmak. Bu da önemlidir arkadaşlar. Tekrar okuyayım. Ekonomik gelişmeleri analiz etmek ve öngörülerde bulunmak. Ticaret, çevre, tarım, teknoloji ve mali politikalardaki değişiklik ve gelişmeleri araştırmak şeklindedir. OECD aynı zamanda politika deneyimlerini karşılaştırma, ortak sorunlara cevap arama, üye ülkeler arasındaki ortak olmuş olan sorunlara birlikte cevap aramak için OECD var. İyi uygulamaları tanımlama, ülke içi ve uluslararası politikaları koordine etme konularında üye ülkelere yardımcı olmaktadır. Burada şunu söyleyebiliriz aslında. OECD üye ülkelerin abisi. Evet, ortak kanıda buluştukları, birbirlerine yardımcı olan, ne diyor mesela? Ortak sorunlara cevap arama. OECD'ye bir abi diyebiliriz. Yardımcı olmaktadır diyor üye ülkelere.
Abi niteliği taşıyordu OECD. Ve şimdi de OECD'nin yapısını inceleyeceğiz. OECD'nin yapısı 3 temel unsura dayanmaktadır. Birincisi, OECD üye ülkeleri her ülke bir büyükelçi liderliğindeki delegasyon ile temsil edilmektedir. Üye ülkeler birlikte OECD Konseyi'ni oluşturmaktadır. Örgütün yol haritası kolektif şekilde burada çizilmektedir. OECD sürekli komiteleri. OECD'nin her çalışma alanına ait bir sürekli komite bulunmaktadır. Bunların yanında çeşitli geçici yapılar da oluşturulmaktadır. Bu komitelerde üyelerden veya üye olmayan ülkelerden uzmanlar bulunmaktadır. Üçüncüsü de sekreterya. Genel sekreter tarafından yönlendirilen sekreteryanın komitelere destek sağlayan yaklaşık 2500 çalışanı bulunmaktadır. OECD'nin yapısını da böylece görmüş olduk. Evet, şimdi de OECD'nin ana faaliyet alanlarına bakacağız. Ekonomik açıdan karşılaştırmalı verileri analiz etmek ve yayınlamak, tahminlerde bulunmak, büyüme ve istikrar için politikaları geliştirmek, serbest pazarı teşvik etmek, sınır ötesi yatırımları teşvik etmek, iyi uygulamaları paylaşmak, gelişme yolundaki ülkelere yardım etmek amacıyla bilgi ve deneyimlerini aktarmak. Bu çok önemli arkadaşlar. Gelişme yolundaki ülkelere, yani Türkiye gibi ülkelere OECD ülkeleri, OECD yardım ediyor. Bilgi ve deneyimlerini aktarıyor. Tecrübelerinden faydalanmasını sağlıyor. Ve ikincisi çevre, sürdürülebilir kalkınma faaliyetlerinden. Piyasaların daha sağlıklı bir çevrede çalışmasını teşvik etmek. Bilim ve teknolojiden tüm insanların faydalanmasını sağlamak. Atık ve kirliliği azaltmak. Üye ülkelerin temel enerji kanunlarını Uluslararası Enerji Ajansı ve Nükleer Enerji Ajansı aracılığıyla görüşmelerini sağlamaktır. Finansal açıdan. Finansal hizmetlerde serbestleşmeyi teşvik etmek ve uluslararası iyi finans uygulamalarını geliştirmek. Ulusal vergi sistemleri ve bunların iş, sermaye ve ürün piyasaları üzerindeki etkilerini analiz etmek. Nüfus yaşlanmasının sonuçları ve bunun sigorta ve emeklilik sistemleri üzerindeki etkileri konusunda çalışmalar yapmak. Bildiğiniz üzere Türkiye'de 65 yaş emeklilik sınırı getirildi. Önceden değişebiliyordu. Bir erken yaşta emeklilik vardı. 38 yaşında, 50 yaşında emeklilik vardı. Bu da ortak bir karar sonucu diğer Avrupa ülkeleri gibi, OECD üye ülkeler gibi 65 yaşa çekildi. Bu çalışmalar neticesinde. Ve diğerine geçiyoruz, yönetişim. Etkin kamu yönetimini teşvik etmek. Şirketleri işlerini daha iyi yürütmeleri konusunda cesaretlendirmek. Şeffaf ve adil vergi sistemleri kurulmasını temin etmek. Adil rekabeti sağlamak. Yolsuzluk ve para aklama ile mücadele etmek. İnovasyon, yani yenilikler diyebiliriz buna.
Bilgi ve iletişim teknolojilerinin sürdürülebilir ekonomik gelişmedeki rolünü daha iyi anlaşılmasını sağlamak. Gösterge niteliğindeki ülkelerin icat performanslarına göre göstergeler geliştirilmesi. Ve ana faaliyetlerini de geçtik OECD'nin. Şimdi de özet bir bilgi olarak OECD hakkında birkaç şeyden bahsedeceğiz. Özet olarak OECD, özellikle gelişmekte olan ülkelerde halkın yaşam standardının iyileştirilmesi. Dikkat edelim arkadaşlar. Sürekli ve dengeli ekonomik gelişim sağlayan politikaya destek ve yardım. İşsizliğin ortadan kaldırılması. Politika deneyimlerini karşılaştırma. Ortak sorunlara cevap arama. Üye ülkeler arasındaki ortak oluşan sorunlara cevap arıyorlar birlikte. İyi uygulamaları tanımlama. Ülke içi ve uluslararası politikaları koordine etme konularında üye ülkelere yardımcı olmaktadır. Arkadaşlar birlikten kuvvet doğar. OECD ülkeleri de birbirleri arasında ortak sorunlarına birlikte cevap arıyorlar. Birlikte politikalar geliştiriyorlar. Çevresel anlamda birbirlerine yardımcı oluyorlar atık yönetimi konusunda. OECD ülkeleri birbiriyle yardımlaşıyor. Birbirlerine sosyoekonomik alanda, ekonomik anlamda, finans anlamda birbirlerine destek oluyorlar. Biz de OECD'ye üye olduğumuz için şanslıyız diyebiliriz. Gelişmekte olan ülkelere yardım ediyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.